Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanal videoma hoş geldiniz. Ben Adnan Enes Karamık. Bugün sizlerle birlikte 8000 olduk arkadaşlar. 8000 emzi aldık. Bugün sizlerle birlikte emzi 20 rank yapmaya çalışacağız. Hadi geçelim arkadaşlar. İlk ben tek hesaplaşmada kasmayı planlıyorum. Şurada Rico var. Tek hesaplaşmada da gitmiyor ki şey ya Emz. Savaş topunda çok iyi gidiyor Emz. Gel bakayım, sen bana daha anahtar gidiyordun. Ha, böyle adamın aklını alırım. Kutuyu alalım. 5 yük yapalım. Savaş topunda kasacağım arkadaşlar ya. Şuradan şunu aldım. Gel bak oraya. Şunu taretini de kıralım. Tamam. Kodlama kaldık. Tamam, koltuğu aldık ve birinci olduk arkadaşlar. Savaş topunda oynayacağız arkadaşlar. Ve geçelim şuradan savaş topunda. Bu arada Albay Raf çıkardım arkadaşlar. Lu oynasana. Lu neden oynamıyor? Ya direkt gol atıyorlar. Adam bir böyle dalga falan geçmeye falan çalışır. Emz. Emz. Şöyle. Tamam. At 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 at, Lu. Direkt şöyle ben buradan onları oyalayayım. Ya bunlar ne uğraşıyor ya? Hadi gelin atın golü. Helal Lu. Ultinin mesafesi bu kadarsa. Şuradan direkt bunları dondurarak alalım. Yes. Bir trick shot deneyelim. Aga be ya, tutmasalar goldü. Neyse düz gol atalım. Ve ilk maçından bu böyle arkadaşlar. Tekrar oynaya basacağız. İkinci maça geçtik arkadaşlar. Şuradan şu Colt AFK gibi. Tamam. Tamam. Atar Max. Attı bile. Tamam, ultiyi boşuna harcamadım. Ultim var. Ben şuradan şöyle. Bunlar bot arkadaşlar. Şu an botlarla oynuyoruz.
Üstüne üstüne geliyorlar adamın insan. Bot bunlar. Zaten rütbem düşük olduğu için ilk botlar oynuyorum. Şuradan şöyle ayı gel hadi ayı. Ayı gel. Aga be geliyor. Canımız da aynı 80-80. Hadi direkt atın bitirin şu maçı ya. Ver şunu bana. Aa ben öldüm. Biraz dalga geçerim. Geçelim. Bir de emoji atıyorlar. Botlar sizi ya. Tamam. Ben bunu ileri atayım. Golümü atayım. Bot arkadaşlar. Direkt atıp bitirelim. Üçüncü maçımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben üçüncü maç diyorum da yani. Hesaplaşmayı ben saymıyorum. Savaş topunda üçüncü maç. Bunlar da galiba bot. Diğer elde mi biz bunlarla oynadık? Bu iki takım arkadaşıyla. Herhalde bunlarla oynadık. Yine Max My şeydi. Ha tekrar oynaya bastılar ya. Arkadaşlar unutuyorum. Kanka bana versene. Aga be bari ultimi atayım şöyle bir işe yarasın. Tamam arkadaşlar. Bu maç da böyle kolay geçti. Diğer maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar diğer maçımıza geçtik. Şuradan bunlar bot değil galiba. Ah be orada hasarım. Emz'in şeyi vuruş şeyi çok geç doluyor. Aga be. Aga be. Biraz dalga geçecektim yani. Neyse. Şimdi bana verin bir trick shot time atayım. Ya direkt bitireyim arkadaşlar ya aman. Evet arkadaşlar diğer maç görüşürüz. Karşımda bir Emz daha var. Bakalım bot değiller. Garanti bot değil bunlar. Şuradan şöyle atalım. Aga be neyse Sprout atar oradan golü. At hadi Sprout. Trick shot deniyor ya. Trick shot deniyor. Bunlar bot da olabilir olmayabilir. Hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Ya ne yapıyorsun ya? Mal mıdır nedir arkadaşlar gördünüz ya. Üf, Sprout senin Allah belanı versin. Ve trick shot golümüzü de bitirelim. Çok basit maçlar arkadaşlar. İlk maçlar çok kolay oluyor böyle. Arkadaşlar ilk maçlar böyle çok kolay oluyor. Dediğim gibi. Ben 3-4 maç sonra yani bu maçlara göre zorlaşacağını düşünüyorum. Çünkü kaç rütbe olduğumu size göstermedim. Ben şu an kaç rütbe olduğumu görüyorum.
Aga be, onları iyi ki de orada yavaşlattım. Hadi iyi, Baz da doğdu oradan şimdi. Ben geliyorum. Bence bu eli biz birinci olarak bitiririz. Cin birimizi çekebilir. Şöyle atalım ultimizi. Aga be, öldüm. Bas topu kenara at, at ultini işte ya. Ne oynuyorsun? Bot olduklarını belirtiyorlar. İyi oynayamıyorlar. Herhalde Baz da kostümünü yeni almış bu arada. Rakibimiz dişli çıktı biz yani. Biz kadar iyi oynuyorlar ama biz daha iyi oynuyoruz tabii ki de. Aga be, trickshot deneyecektim ya. Neyse ultim var benim. Şimdi onları yavaşlatsam mı? Ulti şeyde mi kullansam hiçbir fikrim yok. Vurdurtmuyoruz. Güzel Baz güzel. Oradan ben bunu öldüreyim. Uzatmalarda hadi bakalım. Al Gale. At ultini de golü. Sola bırak. Gol. Bu maçı da yendik arkadaşlar. Allah'ın izniyle yendik. Diğer maç zordu rakibimiz. Orada Gale'a pas verdim. Bazıları olsa pas vermiyor. Çok sinirime gidiyor onlar da arkadaşlar. Edgar uyanıklılık yapacak ama biz uyanıklılığı yemeyiz Edgar Reis. Buradan şöyle bir işe yaramadı yani. Sen Edgar Reis, seni bir kez daha almak zorundayız ve golümüzü attık Ferran. Hadi arkadaşlar basalım şu Edgar'a. Edgar'ı don. Tamam. Çok güzel. Direkt at. Aga. Aga be. Ama atarım ya. Attım da arkadaşlar da yani orada niye öyle yaptım, çok kötü oldu. Neyse arkadaşlar olsun. Öyle olur yani. Biraz dalga geçelim dedim. Bence arkadaşlar 10 rütbe olunca açalım bakalım kaç kupa geldi veya kaç kupa geldi, kutu falan kaç kutu açabiliyoruz ona bakalım. 10 rütbede. Daha çünkü görev vardı, onu yaptım. Buradan Griff Reis beni öldürür. Ben de topu uzaklaştırırım yani. Bence bu rakip güçlü. Hadi gol. Aga be. Şuradan vur vur vur. Hadi. Ya nasıl atamıyorsunuz ya? Üf. 0-0 ama belki yenilebiliriz, yenebiliriz. Hiçbir bilgim yok arkadaşlar. Gol yedik şu an mesela. Herhalde ilk golümüzü yedik.
Neyse arkadaşlar, yenileceğiz yani, yine hep yeneceğiz diye bir şey yok da bu arada o Frank orada kaç ulti attı? Hiç yani neyse, hak etti adamlar bence. Biz de dalga geçiyorlar bize. Neyse. 10 rütbeye de bu arada az kaldı. Hadi bakalım kasalım ya. Hadi yapabiliriz. Hadi bir hadi. Yapabiliriz. Yanıma yaklaşırlarsa dondururum. Ah, attım arkadaşlar. Şuradan. Gelin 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 gel. Ogo be. Şimdi ne biçim gol atacağım. Biraz dalga geçelim arkadaşlar. Dalga time yapalım. Şu an takım arkadaşlarım bana çok sinirlenmişti büyük ihtimalle. Eğer bot değiller. Aynen, ben bot olmadığıma göre onlar da bot değildir. Çok sinirlenmişlerdir. Biraz dalga geçelim ya. Trick shot atacaktım ben ya. Aga be. Atsaydım keşke. Ona ulti attırmasaydım iyiydi. Adam dalga geçecek. Spike attı. Alsın. Hadi başarabiliriz biz bu oyunu. Hadi Ems kardeş. Stu seni almak zorundaydık. Şöyle. Öldüm aga be. Aga be hadi hadi gidin. Grif yok, hadi gidin. Af ya. Neyse atamadık. Atabiliriz de bilmiyorum. Yok atamadık. Atamayız. Şuradan ultim dolacak. O attı ultisini. Benim atmama gerek kalmadı. Ya orada şeyi vurdum ya. Neyse olsun. Hadi çıkın. Kontratak yapabiliriz ama Emz ölmemiş. Topu başka zaman bana atmıyorlar. Şimdi atıyorlar. Çek onu. Onu çek. Tamam. Onun için tamam. Bunu da tamam yapabiliriz. Aga be. Şu Emz ortalığı bitirdi. Ben de olsam şimdi atamasa. Aga be attı ama. Attı. Filox gol attı. Neyse. Hadi reis. Hadi kral. Aga be. Tek kaldım ya. Çok saçma oynuyorlar ya. Sinirlendim.
İkinci golü de atın hadi. Hadi ikinci golü de atın. Attır lan bir. Zaten saldılar. Arkadaşlar bence bu kadar yeter, bir bakalım kaç kupa geldi. 62 kupa. Bir de bu büyük kutumuz. Büyük kutu. Bir şey çıkmayacak. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. 8000 olduk kulübede arkadaşlar. Bu arada girmiyorsunuz. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.